Düğününde böyle oynayacağım sağ olsan. Yok.
Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
E, biliyor.
Ne diyorsun Tolga'ya?
Ne diyorsun? Düğününde böyle oynayıvereceksin diyor.
Sepetçioğlu demedin ama.
Sepetçioğlu'nu oyun.
Gel bir oyna.
Oynadım gayet.
Ya gel anne onu çekemedim ama. Hadi. Hatıra. Basma.
Sepetçioğlu sepetini satamamış. Gelin kızına beşi birlik takamamış. Patariram, biram.
<laughs>
Ne? Son abin görür beni kıza.
Tamam hadi hadi.
Ne?
Hadi hadi.
Ha, ne? Sepetçioğlu sepetini satamamış. Gelin kızına beşi birlik takamamış. Gelin kızına beşi birlik takamamış.
<laughs>
Oh.